Jonathan 3 deyince başlıyoruz, tamam mı?
Hiç başladık bile kardeşim şunu.
3.
Ver topu, ver topu, ver topu. Haksızlık, elle götürüyorsun, elle götürüyorsun.
Arkadaşlar attım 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 attım.
Vallahi helal olsun Yusuf kardeşim. Hoppa, ben de attım.
Ya.
Vuçukome, vuçukome, vuçukome.
Bak ben ayağımla attım. Vaçikome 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 oh yeah oh yeah oh yeah vaçikome vaç. Beni buraya sıkıştırdın. Saymam saymam. Tam benim elimdeki. Lan.
Ha, o, ayıp kardeşim ya.
<laughs> Arkadaşlar özel güçlerimi kullanarak.
Vallahi ayıp kardeşim ya.
Lan oğlum lan git sen beni.
Hadi
Arkadaşlar bu kötü sünnetçi her beğeni 10 roket, her abone 100 roket. Hadi bakalım abone olup like atın. Şu kötü sünnetçiye gününü gösterelim.
gel, hadi, hadi.
Özel gücümü niye çaldın bakalım?
Hadi gel.
Özel gücümü niye çaldın?
Gel, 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 gel. O, hoppa.
Ben şimdi izle bak ya bak.
<laughs> Hadi bakayım.
Bak buradan geldim, buradan geldim, buradan geldim, buraya geldim.
Hadi bakayım.
Aa, burası senin kalen sayılır.
Ay.
Kalen sayılır.
Yok öyle bir şey yok.
Olmaz olmaz.
Bak benim kalem burada.
Neyse.
<laughs>
Ben bayağı bir yoruldum Jonathan. Ben eve gidiyorum ya.
İyi hadi gidek ya.
Gel.
Yürü gidek.
Of of of. Arkadaşlar bu arada siz de kanala destek vermeyi unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle hemen geçelim. Şuradan ilerleyelim. Kapıyı da kapatalım. Lan niye zile basıyorsun?
Bir bakar mısın ya?
Efendim.
Selamun aleyküm. Öyle kapıyı açtırmak istedim yani.
Ya bu çocuk var ya, bu çocuk var ya arkadaşlar cidden delirmiş, fıttırmış, çıttırmış. Sen benim niye yatağıma gidiyorsun? İn lan aşağıya, kanepede yatacaksın.
Burası benim yatağım ya. Biraz misafirperver oldu ya.
La git. Ya misafirperverliğine başlarım. Zaten kaç aydır burada kalıyorsun. Misafirperver falan olmuyor. Lan dolabın arkasına geçme, gel buraya. Gel buraya.
Lan belası herif ya. Al ya.
Adam bir aydır burada, misafirperverlikten bahsediyorum.
Kendime ev yaptıracağım lan.
Misafir dediğin 2 gündür kardeşim. 2 günden sonra tamam evini yaptırırsın.
Peki kardeşim. Peki.
Paran varsa evini yaptırırsın. Hadi ben onu yapayım.
Var param lan. Hadi.
Üf, ben niye hep böyle yatıyorum ya? Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz bakalım? İyisiniz inşallah. Jonathan'ın yanına gidelim. Jonathan kalk lan kalk. Elinde de minigunluyor. Oğlum sen...
Fıs. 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 Ne oluyor lan?
Lan deli. Gidip minigunla mı yatıyorsun sen?
Elimde kalmış, ne olmuş yani ya?
Neyse hadi çıkalım gidelim ya. Sabahtan beri evdeyiz, uyuyoruz ya.
Oğlum benim kargom gelecekti ya Yusuf.
Şşş. Kargom mu? Ben de bayağıdır bakmıyordum.
Ha, kargom gelecekti.
Bir bakayım bakalım.
Senin adresi verdim.
Bana bu gelmiş Jonathan. Ben bir okuyayım bunu.
Bakayım bana gelmemiş oğlum, bana bakayım lan.
Sen de bak bakalım.
Hiçbir şey yok lan.
Allah Allah. Neyse o zaman bakayım. Askerlik belgesi 18.01.2022 yılında askerlik yerine gelip evraklarınızı imzalamanız lazım. Abo.
Yusuf asker oluyor, sırada fısa geliyor.
Aradan 2 ay geçmiş.
Yusuf
Aradan 2 ay geçmiş. 2 ay.
Seni alacaklar Yusuf. Seni var ya, seni götürecekler oğlum.
Vallahi beni dövecekler, beni dövecekler. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Jonathan sen de ben de gelsene askerliğe ya.
Vallahi kardeşim benim işim olmaz. Hiç ara, seni git vatanını koru.
İşim mi olmaz? Ulan böyle bir hainlik yapabilecek misin cidden?
Oğlum ben asker doğdum lan, yürü askere gidiyoruz hadi.
Hadi askere gidiyoruz ama bir askerlik kıyafetlerimizi falan mı giysek yoksa orada verirler mi?
Orada verirler oğlum, manyak mısın? Askerlik kıyafetin var mı?
Hı, ama bir Don kilodumu alsaydım.
Nasıl bir fantazi lan bu? <laughs> Git al gel hadi bekliyorum.
Bir valizimi hazırlayayım. Sen de valizini hazırla. Neyse arkadaşlar şuradan.
Yok oğlum benimkisi böyle.
Benimkisi böyle, adam böyle gidecek askerliğe, seni dövecekler. Vallahi dövecekler. Neyse arkadaşlar, asker olacağım. Harbiden yıllardır bekliyordum. Ama ben bunu görmemişim yani, normalde hiç bakmıyordum. Şöyle dolabımdaki kıyafetleri falan alayım şöyle. Bir de şuradaki kıyafetlerimi de alayım ama şu dolabım kilitliydi. Neyse o dolabımdan almayayım. En iyisi şöyle aşağı doğru ineyim. Gideyim askerliğimi yapayım. Vatanıma olan borcumu ödeyeyim, değil mi Jonathan?
Evet kesinlikle öyle. Ben şu anda deli taklidi yapıyorum askerliğe alınmamak için.
O zaman asker yap, asker, artık askerim, artık askerim. Oh, oh, what you call me, what you call me, what you call me, what you call me, what you call me.
Hoppa, oçukome, oçukome, oçukome.
Yeah, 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 yeah.
Hoppa Gangnam Style.
Artık askerim.
Hop, hop, hop.
Askerim böyle tokat atarım bak. Neyse. O zaman gel, gel, gel aracımıza kardeşim. Aracımız, neyse araca binmeyelim.
Hadi araca gidiyoruz.
Direkt biz şeye gidelim. Karakola gidelim.
Nereye gidelim? Fatih Müdür müydü o? Kimdi o?
Fatih Müdür'ün yanına gideceğiz tabii. Fatih Müdür'ün yanına gideceğiz.
Gidelim Fatih Müdür'ün yapar bizim işlemleri.
Ama Fatih Müdür var ya, bizi var ya dövecek. Vallahi dövecek. Yaklaşık biz bak yaklaşık 2 aydır, biz demiyorum da ben gitmemişim. O yüzden benim var ya kulağımı çekecek. Neyse seri seri gidelim arkadaşlar. Şöyle lan vurma vurma. Fatih Müdürüm, en sevdiğim müdürüm, canım müdürüm.
Oo, wow, Yusuf Bey, ne haber ya? Neredesiniz? Yaklaşık bir aydır yoksunuz, 2 aydır yoksunuz.
Ya müdürüm yani bizim işler vardı biliyorsunuz yani biz yaklaşık bir sürü bağımız falan tarlamız var, onları ile uğraşıyorduk biliyorsunuz yani bizim işlerimiz vardı.
Başlarım senin işine lan. Lan 2 aydır sen niye yoksun? Asker kaçağı olarak gözüküyorsun. Seni tam da var ya polisten evden aldırması için yollayacaktım.
Ya komiserim ne bileyim, hep bu Jonathan'ın sorunu. Vallahi Jonathan geldi misafire, evden gitmedi, ben de ondan dolayı hep bununla ilgilendim yani.
Şöyle yapacağız. Sen şimdi direkt askerlik şubesine gidip, askerlik şubesine gitme. Senin kıyafetlerini bizim polisler versin, sen direkt askerliğe git. Tamam olur mu?
Olur olur Fatih müdürüm. Jonathan da gelebilir mi? Jonathan da benim yanımda askerlik yapacakmış.
O zaman paralı askerlik yapar yani. Askerliğini önceden yaptırmışsa o zaman sadece askerlik yapar.
Para lazım ya vallahi Fatih Müdür ya. Müdür bizi bir gör müdür ya.
Ha tamam. Tamam paralı yaptıracağım.
Tamam Fatih müdürüm, çok teşekkür ederim. Biz gidiyoruz. Bir şey diyor musun?
Bir şey demiyorum. Bak bir daha böyle şeyler olmasın. Dövmeyeyim sizi ha.
Tamam Fatih müdürüm, hemen şöyle gidelim hadi. Gel Jonathan, kapat kapıyı, kapat kapat kapat.
Oğlum ben kapatacağım dur lan.
Neyse. Neyse. Şöyle gidelim arkadaşlar. Biz hemen geliyoruz, hemen geliyoruz. Hemen bir kıyafetlerimizi değiştirip geliyoruz. Arkadaşlar şimdi polis arkadaşlardan bütün üstlerimizi falan aldık, silahlarımızı aldık. Şimdi savaşa gidiyoruz. Haydi bakalım.
İşte geliyor özel harekat.
Oo.
İşte geliyor.
Şimdi Fatih Müdür bana söyledi, dedi ki Fatih Müdür, bu dağın arkasında bir sürü terörist varmış. Hepsini
Hepsini fıslayalım.
vuracağız hadi. Şimdi gidelim, şimdi buradan gidelim. Bak asker gibi, bak asker, bir asker nasıl bak, görüyor musun? Bak şimdi izle. Hop, görüyor musun?
Rım rım rı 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 rım rım rı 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 rım rım.
Oğlum arka sokaklar lan o manyak.
Gel buradan.
Neredesin sen?
Ha, pardon. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bizim çocuklar. Buradan koşalım, buradan koşalım. Şuradan geldim. Şuradan yok. Şuradan gidelim, şuradan, şuradan. Hop şuradan, şuradan şuraya atlayacağım. Şuradan şuraya atlayacağım. Galiba şu dağın direkt arkasındaydı. Direkt şu dağın arkasındaydı. Ben eminim, bana söylemişti Fatih Müdür. Şuradan gittik mi? Gidelim, kesin şurada bir yerdedir. Ben la dur, sus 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 sus.
Kesin valla seslerini duy. Aha. Aha.
Şimdi ne yapmamız lazım ben sana söylüyorum. Özel bir taktikle bizim onu halletmemiz lazım. Üstten çıkalım aşağı. Oo, üstte de adamlar var, üstte de adamlar var. Ne yapalım biliyor musun?
Vallahi hani lan?
Ne yapalım biliyor musun? Direkt buradan düpedüz alalım. Hadi 1 2 3. Gelin lan buraya. Siz de kimsiniz? Gelin lan buraya, gelin lan.
Vara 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 vara. Lan fıslarım fıslarım.
Aa, burada da adam var. Burada da adam. Aa, Yusuf Lord gücü. Lan.
Oh.
Aa, ah, ah,
Oh düştüm düştüm Yusuf. Ben bunları hallediyorum. Ben bunları hallediyorum. Ah.
ah, gelin lan buraya. Ah, ah, ah. Beni kovalıyorlar, beni kovalıyorlar. Jonathan yardım et.
Geliyorum kardeşim, geliyorum. Neredesin? Fıslarım lan.
Ölmüyor oğlum bunlar.
Fıslarım lan.
Ah, ölün lan.
Fıslarım lan. Ben minigun'ı çekiyorum kardeşim.
Ah. Çek minigun'ı kardeşim, çek.
Büyük anne fıs fıs, büyük babaya fıs fıs, alayınıza fıs fıs, hepinize fıs fıs. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah Yusuf kardeşim. Büyük anneye de büyük babaya da alayına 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 alayına.
Oo, ölmüyor oğlum bunlar, ölmüyor.
Ben hallediyorum şimdi kardeşim. Öldüreceğim öldüreceğim hepsini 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 hepsini.
Aa, benim özel roketi getireyim mi?
Getir ulan loketi, burayı dar edelim lan bunlara.
Hemen şuradan roketimi alıyorum. Ah, galiba şurada bir yerdeydi. Kesin burada. Aa, burada burada. Tamam tamam. Tamam burada. Şimdi bitirdim lan sizi. Bitirdim lan sizi. Geliyorum. Jonathan ne yaptın kardeşim?
Neredesin kardeşim?
Şurada mermimi değiştireyim.
Savaşıyorum. Büyük anneye de büyük babaya da fıslarım lan fıslarım.
Geliyorum geliyorum. Ay, gelin lan buraya. Aa, öldürdüm öldürdüm. Aa, öldüremedim.
Harika. Harikasın Yusuf Lord. Yusuf Oski roketle roketle oğlum roketle.
Ölün lan, ölün lan.
Şurada roketli var Yusuf, bak roketli var, aşağı attım onu fısla.
Ah, ah. Şurada kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Ah, ölün lan, ölün lan, ölün. Ah.
Ne teröristmiş be kardeşim.
Ah. Ah. Yusuflar gücü, Yusuflar gücü. Ah. Ölün lan. Ölün lan, böyle öldürürüm, böyle öldürürüm. Aa, teröristler burada da var. Öl. Bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü.
Yusuf! Ah!
Hıh. Şunların hepsini bir yere çekmemiz lazım.
Çekeyim oğlum hepsini. Hepsini çekeyim bir yere.
Ya, gelin lan buraya, gelin buraya, gelin buraya.
Hepsini çekiyorum. Hepsini ittiriyorum kardeşim.
Hepsini buraya çek, hepsini buraya çek, hepsini buraya çek.
Hepsini sana ittiriyorum Yusuf Oski.
Şunu şuraya. Alın lan, alın lan. Sizi böyle öldürürüz işte, böyle öldürürüz. Vatan hainlik yaparsınız ha.
Ha, hadsizler.
Ha.
Al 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 bunu da al bunu da al bunu da bunu da bunu da bunu da bunu da bunu da.
Aa, Allah buraya. Sana da, sana da, sana da.
Baba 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 baba. Baba ipe bağlamış kendini lan. Vay anasını lan.
Sen de, sen de, sen de. Aa, hepinizi öldüreceğiz.
Dur ben çekiyorum şimdi onları kendime. Bak izle şimdi bak. Gelin lan buraya. Allah!
Yusuf Lord gücü.
Yusuf bırakalım, bunlar çok fazla ölmüyorlar kardeşim. Zırhları full, kaçalım lan.
Hayır, öldüreceğiz bunları, öldüreceğiz. Öldürmeden bize gam yok. Alın lan işte.
Nükleer bomba mı atsak?
Nükleer bombamız yok ki. Bitti bitti, son bir tane kaldı galiba. Ama roketim bitti. Gel lan buraya.
Dur ben hallediyorum. Ben hallediyorum kardeşim şimdi. Hadi bakalım.
Ama biz var ya çok iyiyiz lan. Çok özel şeyiz. Ay şuna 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 şuna. Oğlum ne yaptın lan?
Özel harekatız kardeşim.
Aa, hepsi öldü. Hepsi öldü.
Çatıda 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 çatıda.
Aa, bunları da öldürün, bunları da öldürün. Ölün lan. Aa, aşağı düştü hepsi.
Geber lan. Ah.
Öl lan.
Ah.
Öl.
Yusuf kaç.
Aa, bombala kardeşim, bombala. Türk siyahları gibi bombala. Türk siyahlarımız gibi bombala. Of.
Drone gibiyiz, drone drone.
Vallahi arkadaşlar Bayraktar siyahlarımız gibi bombalıyoruz, baksanıza.
Baba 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 lan okunmuş teröristler.
Mermilerim hepsi bitti.
Oh.
Oo, bütün teröristleri öldürdük. Hadi gidelim şehire doğru. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi askerleriz.
Vallahi gidelim kardeşim.
Çok özel güçlerimiz olduğu için hiç sıkıntı olmadı. Direkt öldürdük hepsini, değil mi Jonathan?
Kesinlikle inlerini de bombala kardeşim giderken.
Aynen öyle. Teröristlerin inlerini bile bombaladık. Şöyle geçelim. Gel bakalım Jonathan yanıma.
Ah.
Neyse arkadaşlar.
Kardeşim dur.
Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Oh.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağdaki soldaki videoları tıklarsanız çok sevinirim. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Ben de üstümü çıkartayım.
Bye bye bebeğim aman.
Manım.